Her şey menfaat bu dünyada biliyorsunuz kardeşler. Biz de bir şeyler bekliyoruz hastadan. Bunları köşeye kaydedin. Hayat kurtarır. Oğlunuza, kızınıza bunları yapın. Kardeşinize, abinize, ananıza, babanıza bunları yapın. O anayı babayı çok ararsınız. Hocanın duası da aynı, senin duan da aynı. Fark etmez. Yap bunu. Halkın çoğunluğu bizden balık ister. Elindeki sihirli değnekle bana dokun ve işimi bitir. Beni bu sıkıntıların tamamından kurtar hocam. Korumak için de bu sureleri öğrenmen gerekiyor. Bu sureler aynı zamanda rukiye sureleridir. Hem korunma, sığınma sureleri hem de hastalıktan kurtulma sureleri. Rukiyenin birçok delili vardır İslam tarihinde. En önemli delili Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin tavsiyeleridir. Peygamberimiz Aleyhisselam'la aralarında geçen diyaloglardır. Efendimiz Aleyhisselam rahatsızlanıyor. Bu başka bir rahatsızlık. Cebrail Aleyhisselam geliyor ve Peygamberimiz Aleyhisselam'a dua etmesini öğretiyor. Bakın Allah'ın peygamberine bir melek dua etmesini öğretiyor. Hastalığından kurtulması için. Allah'ın adı ile seni sana rahatsızlık veren her şeye karşı okuyup tedavi ediyorum. Allah sana şifa verir. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın izniyle seni her türlü sıkıntıdan ve hastalıktan korumak için sana dua ediyorum Allah'ın adıyla. Dualarımızda tevessül yaparken en çok kullanmamız gereken şey ne? Allah'ın esması, Allah'ın isimleri. Onun isimlerine tevessül edersek, onun isimleriyle Allah'ın kullarına dua edersek Allah duamızı kabul eder. Ve o hasta daha ilaçlarını kullanmadan bile şifasına kavuşabilir. Bazen de Allah şifasına kavuşturmaz, sınavını uzatmak istediğindendir. Bazısının sınavını hemen o anda bitirir, bir dua ile şifaya kavuşur. Bazısını da aylarca şifasını vermez. Bunların tamamı imtihan sırrı gereğidir. Efendimiz Aleyhisselam'ın yine rukiye ile alakalı delillerden bir tanesi, hasta birisinin yanına gidiyor Muhammed Aleyhisselam ve bir dua ediyor onun iyileşmesi için. Bakın hastaları ziyaret ettiğiniz zaman yapmanız gereken iki tane şey var. Bir, Allah'ın peygamberi buyurdu, övgüler ve selam üstüne olsun. Hastayı ziyaret ettiğiniz zaman duasını alın. Allah hastanın duasını, misafirin duasını kabul eder. Misafir hasta. Şimdi gittin mi bu hasta ziyaretine? Dur gideyim moral vereyim biraz falan derken her şey menfaat bu dünyada biliyorsunuz kardeşler. Biz de bir şeyler bekliyoruz hastadan. Yemek, çay falan değil. Ne bekliyoruz? Sen şu anda hastasın, ölümle burun burunasın, çok yakınsın. Benim senden bazı isteklerim var. Sıkıntım şu, şu konuda bana dua eder misin hasta ağzında diyeceksin. Ondan duayı alacaksın, peşinden de Allah'ın peygamberi nasıl dua etmişse öyle dua edeceksin. Arş-ı Azim'in Rabbi Allahu Azim'den sana şifa vermesini istiyorum derse eceli gelmemiş bir hastaya Allah şifasını verir. Onun eceli gelmediyse kullanacağı kelime bu. Arş-ı Azim'in Rabbi olan Allahu Azim'den sana şifa vermesini istiyorum. Çok kısa ve basit değil mi kardeşim? Çok basit. Çok basit. Bunu yap, gerisini Allah'a bırak. Yine İmam Ali rivayet ediyor. Rukiye ayetleri olduğunun delillerinden bir hadis-i şerif olarak İmam Ali rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam bir hastanın yanına girdiği zaman şöyle dua ederdi diyor. Ey arşın rahibi, ey arşın Rabbi, bu derdi gider. Ey şifa verici, şifa ver. Senden başka şifa verici yoktur derdi. Ey arşın Rabbi, ey şifa verici, senden başka şifa verici yoktur. Bir hastanın yanına girdiği zaman Muhammed Aleyhisselam direkt böyle dua ediyor. İbn Abbas radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselam'ın amcası oğlu Abdullah İbn Abbas. Diyor ki Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma, ikisi peygamberimizin torunları. Peygamberimizin yanına geldiği anda Allah'ın peygamberi onlara şöyle dua ederdi. Bakın şimdi onları korumak için, hastalıklardan ya da nazardan, büyüden korumak için nasıl dua yapıyor? Sizin ikinizi şeytandan Bela ve uğursuzluktan ve her kem gözden Allah'ın tam kelimeleriyle okuyor, Allah'ın korumasına havale ediyorum derdi. Kinizi. Babam İbrahim de oğlu İsmail ve İshak'a aynen böyle dua ederdi diye de hadis-i şerifi bitiriyor. Bunları köşeye kaydedin. Hayat kurtarır. Oğlunuza, kızınıza bunları yapın. Kardeşinize, abinize, ananıza, babanıza bunları yapın. O anayı babayı çok ararsınız. Çok ararsınız. Ben çok erken kaybettim. İkisi de sağlıklıyken bir anda Allahü Teala elimden alıverdi. Sonra her gün oturduğu yere bakarsın, keşke dersin. Keşke yanımda olsaydı. Hiçbir şey yapmasaydı. Keşke babam şu köşede otursaydı ve bana nasılsın evladım deseydi, bir dua etseydi. Baba duası, ana duası, evliya duası gibidir. Ha evliyadan dua almışsın, ha onlardan dua almışsın. Fark etmez. Çok ararsın. Elinden gitmeden o anayı babayı kaybetmeden onlara bol dua et. Nazardan, şeytandan, büyüden, hastalıktan korunmaları için çok dua et. Yine sahabeden Hazreti Osman Ebu'l As Es-Sakafi, Allah ondan razı olsun, bir rivayette bulunuyor. Rukiye olayını delillendirmek için. Neredeyse beni öldürecek bir acım olduğu halde Efendimiz Aleyhisselam'a geldim. Hazreti Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Öyle bir acısı var ki beni öldürecek diye düşünüyorum. Ama Allah'ın peygamberine gittim. Peygamberimiz sağ elini o ağrının olduğu yerin üzerine koy ve 7 defa bulduğum bu şeyin şerrinden Allah'ın adı ile Allah'ın izzetine ve kudretine sığınırım de. Göğsüm çok ağrıyor hocam. Çok ağrıyor göğsüm. Bana bir dua et. Allah'ın peygamberi Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Hocanın duası da aynı, senin duan da aynı. Fark etmez. Yap bunu. Muhammed Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Allah'ın peygamberi elini onun göğsüne koymuyor. Kendisinin eli ve duası çok daha tesirli olmasına rağmen. Ona balık vermiyor, olta veriyor. Halkın çoğunluğu bizden balık ister. Sen yap, sen dua et, sen beni kurtar. Elindeki sihirli değnekle bana dokun ve işimi bitir. Beni bu sıkıntıların tamamından kurtar hocam. Biz ne veririz? Hocan kaliteliyse balık vermez, olta verir. Sana yapman gereken şeyi öğretir. Hayatın geri kalanında hep hayatını onunla kurtarırsın. Hocan zayıfsa, pasifse sana balık verir. Seni tembelliğe alıştırır. Allah size kaliteli hocalar versin. Amin. Muhammed Aleyhisselam sahabeye balık vermiyor, olta veriyor. Herhangi bir yerin ağrıdığı zaman hemen elini onun üstüne meshet ve bu kısa duayı oku. Bulduğum bu şeyin şerrinden Allah'ın adı ile Allah'ın izzetine ve kudretine sığınırım. Bu mesh demektir.